Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kimyanın temel kanunları. 10. sınıfın ilk konusudur. Aynı zamanda TYT konusudur. Bundan sonra kimyasal hesaplamalar gelecek. Bunlar sayısal konulardır. Ama sayısal kısmına geçmeden önce bilmeniz gereken hangi kanunu hangi bilim adamının bulduğudur. Burası çok önemli. Sorularda çıkacak karşınıza. Bu kodu bilmeden aklınızda çağrışım yapması biraz daha zor. Ama bu kodu ezberlerseniz eğer soruları çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Kodumuz kukla sopasının kodu hologramdır. Ne demek istiyor burada? Şurada gördüğünüz KK kütlenin korunum kanunu kim bulmuştur diyorsa Lavoisier diyorsunuz. SO sabit oranlar kanunu kim bulmuştur? Proust bulmuştur. Katlı oranlar kanunu kim bulmuştur? Dalton bulmuştur. Hacim oranları kanunu kim bulmuştur? Gay Lussac bulmuştur diyorsunuz. MEB kitabında hacim oranları kanununa yer vermemiş. Ama diğer kaynaklarda karşınıza çıkarsa muhakkak ki çıkacak. Buradan aklınıza çağrışım yapsın. Buradan işaretlersiniz arkadaşlar. Geliyorum kütlenin korunum kanununa. Ne diyorduk kuklada? Kim bulmuştu bunu? Lavoisier bulmuştu. Diyor ki kütlenin korunum kanunu. Bir tepkimede giren maddelerin kütleleri toplamı tepkime sonundaki maddelerin kütleleri toplamına eşit olacak. Yani ben A ile B'yi tepkimeye soktum. C'yi oluşturdum. Buradaki A ile B'nin kütlesi toplamı Z'ye eşit olacak. Yani C'nin kütlesi toplamına eşit olacak. Elinizde 5 gram A'dan 3 gram B'den varsa toplamı 8 gramdır ya. Oluşan ürününüzün 8 gram olması lazım. Daha eksik ya da daha fazla olamaz. Burada bilmeniz gereken iki tane terim var. Birincisi tam verimli, ikincisi artansız. Sorular da geliyor. Bunları bir sonraki videomuzda soru çözüm videosu yapacağız. Orada çok fazla karşınıza çıkacak ve soruları bu şekilde çözeceğiz. Tam verimli ne demek? Giren maddelerden en az biri tükenecek demek. Tam verimli giren maddelerden en az biri tükenecek. Artansız demek giren maddelerin tamamı tükenecek demek. Sorusuna bakalım. Soruda diyor ki 50 gram kalsiyum karbonat katısına yüksek ısı verildiğinde kalsiyum oksit ve karbondioksit gazına ayrışıyor. Açığa çıkan karbondioksit gazının kütlesi 22 gram olduğuna göre kaç gram kalsiyum oksit oluşmuştur? Yapmanız gereken ilk şey önce tepkimeyi yazalım. Kalsiyum karbonat. Ne yapmışız biz kalsiyum karbonata? Yüksek ısı vermişiz. Girenlerde olacak kalsiyum karbonat. Isı verdikten sonra ne oluşmuş?
Kalsiyum oksit ve karbondioksit gazı oluşmuş. Ne diyordu kütlenin korunum kanununa göre? Girenlerin kütlesi ürünlerin kütleleri toplamına eşit olacak. Size gramları vermiş, bir tanesini vermemiş. Onu nasıl bulacağız? 50 gram kalsiyum karbonatı vermiş. Geldim 50 gram altına yazdım. 22 gram da karbondioksiti vermiş. Sizden ne istiyor? Kalsiyum oksitin kütlesini istiyor. Bildiğiniz matematikte birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Bu ikisini topladığınızda neyi verecek size? 50 gramı verecek. Eşitlikte 22'yi attığınız zaman diğer tarafa 50 eksi 22 eşittir x olacak. Çıkartın bunu. 50'den 22 çıktı. Şurası 8. 4'ten 2 çıktı. 28 gram x'tir. Yani x'im nedir benim? Kalsiyum oksittir. 28 gram kalsiyum oksit oluşmuştur. Sabit oranlar kanununa gelelim. Kim bulmuştur? Proust. Unutmuyorsunuz, kukla sopasının kodu hologramdır. Oradaki sopasının kim buluyor? Proust buluyor. Bir bileşikteki atomlar arasında sabit ve değişmeyen bir oran vardır diyor sabit oranlar kanunu. Ve bileşiğin kütlesi değişse bile bu oran asla değişmez. Bileşiğin kütlesi değişse bile elementler arasındaki oranı değiştiremezsiniz. Ne olursa olsun arasındaki katsayılar değişse de bu oran değişmeyecek. Sorusuna gelelim. Kalsiyum sülfür bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı, yani kalsiyumun kükürte birleşme oranı neymiş oranı? 5/4'müş. Eşit kütlelerde kalsiyum ve kükürt elementi alınarak 27 gram kalsiyum sülfür bileşiği elde edildiğine göre hangi elementten kaç gram artar? Önce tepkimeyi yazıyorsunuz. Kalsiyumla kükürtü ne yapıyorum ben? Tepkimeye sokuyorum. Kalsiyum sülfürü oluşturuyorum. Size oranı vermiş. Ne vermiş? 5/4. Yani kalsiyumdan 5 gram girecek. Kükürtten kaç gram girecek? 4 gram girecek. 5 ile 4'ü topladığınız zaman kütlenin korunum kanununa göre de ürünler, girenlerin toplamı ürünlerin toplamına eşit olmayacak mıydı? Olacaktı. O zaman burası kaç gram oldu? 9 gram kalsiyum sülfür oldu. Size diyor ki 27 gram kalsiyum sülfür bileşiği elde edildiğine göre. Geliyorum altına 27 gramı yapıyorum. Oran orantıdan da yapabilirsiniz ama tepkimeyi yazıp altında çözdüğünüz zaman çok rahat bir şekilde sonuca varırsınız arkadaşlar. Şimdi 27 9'un kaç katıdır? 3 katıdır. O zaman bunun 3 katıysa bunun da 3 katı olacak. Bunun da 3 katı olacak. 4'ün 3 katı kaç? 12. 5'in 3 katı kaç? 15. Demek ki 15 gram kalsiyumdan 12 gram da kükürtten girmiş. Size diyor ki hangi elementten kaç gram artar ve eşit kütlelerde alacaksınız. Şimdi ben ikisini de 12 gramdan alamam. Çünkü elimde 15 gram olması lazım. Kalsiyumun tepkimeyi o şekilde başlatabilmem gerekiyor. Büyük olandan alıyorsunuz. 15 gram bundan aldım. 15 gram da bundan aldım. Peki 15 gram aldığımda bunun tamamı tükendi mi? Tükendi. 15 gram elimde kükürt vardı. 12 gramını kullandım. Kaç gram arttı? 3 gram da kükürt artmış oldu. Sorumun cevabı 3 gram kükürtten artar.
Devam ediyoruz katlı oranlar kanunuyla. Katlı oranlar kanununu kim buldu? Dalton buldu. Diyor ki katlı oranlar kanununa göre iki element birbiriyle birden fazla bileşik oluşturuyorsa elementlerden birinin sabit miktarına karşılık diğerleri arasında tam sayılarla ifade edilen bir oran vardır. Bu orana katlı oran denir. <clears throat> Yani iki bileşikte bir elementin katlı oranı biliniyorsa diğer elementin katlı oranı ilk oranın tersidir. Yani birincisini buluyorsunuz siz, ikincisini ilk bulduğunuz sayının oranın tersini çevirerek buluyorsunuz. Notumuz var. Katlı oranlar yasasının uygulanabilmesi için 3 tane maddem var. Nasıl buluyorum? Bileşikler aynı cins elementlerden oluşması gerekiyor mutlaka. Mesela H2O'dan mı oluştu? İkinci bileşiğimin de mesela H2O2 olması lazım. Farklı elementler olmaması lazım. Aynı elementlerden olması lazım. Bileşikler iki tür element içermelidir. Bakın gördüğünüz gibi iki farklı tür element içermelidir. Yanına siz X elementini ya da Y elementini sokamazsınız. İki tane olması lazım elementlerinizin. Üçüncü maddemizde diyor ki bileşiklerin basit formülleri aynı olmamalıdır. Yani katlı oran kesinlikle 1 olamaz. Eğer katlı oranı 1 buluyorsanız kesinlikle katlı oran kanununa uymuyor diyeceksiniz. Mesela diyeceksiniz ki A2 B3 dedi. Diğerinde ne dedi? A4 B6. Ben bunu sadeleştirdiğim zaman yine A2 B3 oldu mu? Bakın yani basit formülleri aynı. Basit formülleri aynıysa ne olacak bu? Katlı oranlar kanununa uymayacak. Sorusuna bakalım. Diyor ki birinci bileşik NO2, ikinci bileşik N2O3. Yukarıda verilen bileşiklerde azot atomları arasındaki katlı oran kaçtır? Eğer size azot atomları arasındaki katlı oranı soruyorsa oksijenleri eşitleyeceksiniz. Oksijenler arasındaki katlı oranı soruyorsa da azot atomlarını eşitleyeceksiniz arkadaşlar. Geldim buraya. Oksijenleri eşitlemem için birisi 2, diğeri 3. O zaman ne yapacağım ben? 6'da eşitleyeceğim. O zaman bunu 3 ile çarpacağım. Bunu da 2 ile çarpacağım. 3 ile çarptığım zaman ne oldu? Azotun N3O6 oldu. Peki burası ne oldu 2 ile çarptığım zaman? N4O6 oldu. Bakın oksijen sayılarım artık eşitlendi. Azotlar arasındaki oranım nedir? 3 bölü 4'tür. Size oksijenler arasındaki katlı oranı sorar. Oksijenler arasındaki katlı oranı bulmak için de uzun uzun işlem yapmanıza gerek yok. Ne demiştik? Birini buluyorsunuz. Eğer diğerini soruyorsa onun tam tersi. 4 bölü 3 de oksijenler arasındaki katlı orandır diyoruz. Aşağıdaki bileşik çiftlerinden hangileri katlı oranlar yasasına uymaz diyor. Başka bir örnekte. Şimdi dikkatli bakıyorsunuz arkadaşlar. İki tane element olması gerekiyordu. İkişer elementten oluşması gerekiyordu. Basit formüllerinin aynı olmaması gerekiyordu ve katlı oran 1 olamaz. Şurada baktığımızda H2'ler bakın. Oksijen arasındaki katlı oranı bulacak olursam ben H2'lere bakın, ikisi de aynı mı? Oksijenler arasındaki katlı oran ne gelir? Bak burada görmediğiniz 1 var. O zaman oksijenler arasındaki katlı oran 1 bölü 2 gelir.
Demek ki bu katlı oranlar yasasına uyar. Neden? Çünkü 1 değil. Geldim diğerine. Azot, azot dioksitle diazot trioksit. Bakıyorsunuz eşitleyin ikisinden birini. Azotları eşitliyorum burada. Bunu 2 ile çarptığımda eşitlenecek. O zaman burası ne oldu? Oksijenim 4 oldu. Buradaki aynı kaldı. O zaman oksijenler arasındaki oranım 4 bölü 3 oldu. Demek ki bu da 1 değil. Ayrıca iki tane elementten oluşuyor. Bu da katlı oranlar kanununa uyar diyorsunuz. Bakın buraya kurşun var, kalay var. Farklı farklı elementlerden oluşmayacak. O yüzden zaten direkt gidiyor. Katlı oranlar kanununa uymaz diyorsunuz. Diğerlerine de bakalım. Karbonları eşitleyeceğim ben. Burada 1 var, burada 2 var. Bunu 2 ile çarparsam eşitlenir. O zaman burası ne oldu? C2H8 oldu. Burası C2H6. Hidrojenleri oranlarsam ben 8 bölü 6 gelir mi? Gelir. Buradan da ne geldi? 4 bölü 3 geldi. Demek ki hidrojenler arasındaki katlı oran da 4 bölü 3'müş. Bu da katlı oranlar kanununa uyar. Burada zaten aynı kükürtler. İkisinde de birer tane oksijen arasındaki katlı oranım nedir? 2 bölü 3'tür. Bu da katlı oranlar kanununa uyar arkadaşlar. Bir sonraki videomda bunlarla ilgili soru çözümleri yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.